Herkese merhaba. Ceplik nokta com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere Sony Xperia serisi akıllı telefonlara nasıl format atılabileceğini göstereceğiz. Sony Xperia serisi Android telefonlara format atabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki menü üzerinden fabrika ayar sıfırlaması, diğeri ise Sony'nin yardımcı masaüstü programı olan P C Companion'ı kullanmak. Dolayısıyla Sony Xperia serisi akıllı telefonlara format atabilmek için bir tuş kombinasyonu yoktur. Yani donanımdan format seçeneği yoktur. Ve aynı şekilde format için herhangi bir kod da kullanılamaz. Telefonunuzu formatlamaya karar verdiğinizde lütfen önce mümkünse veri yedeği alın ve akıllı telefon şarj düzeyinin en az yüzde yirmi beş olmasını sağlayın. Kullanabileceğiniz ilk yöntem için menü üzerinden ayarlar, aşağı doğru inildiğinde kişisel bölümünde yedekle ve sıfırla, fabrika verilerini sıfırla, telefonu sıfırla, her şeyi sil yörüngesini izlemelisiniz. Eğer dahili depolamayı da silmeyi düşünüyorsanız, yani müzik, resim, belgeler gibi bazı kişisel verilerinizi silmek istiyorsanız dahili depolamayı sil bölümünün altındaki kutucuğa bir tik atmalısınız. Daha sonra telefonu sıfırla, her şeyi sil şeklinde devam ettiğinizde telefon sıfırlama işlemi için kapanacak ve temizlenmiş olarak yeniden başlayacak. Kurulum aşamasından sonra telefonunuzu tekrar kullanmaya başlayabilirsiniz. Kullanabileceğiniz ikinci yol ise Sony P C Companion programından yararlanmak. Bu işlem baştan yazılım yüklemek mantığını taşır. Özellikle telefonların ekran kilit deseni unutulduğunda ya da bloke edildiğinde, yani menüye erişemediğiniz durumlarda bu yöntemi kullanmak zorundasınız. Eğer bilgisayarınızda Sony P C Companion yoksa lütfen video üzerindeki bağlantıdan P C Companion'ı indirin ve kurun. Daha sonra P C Companion'ı açarak birazdan video üzerinde göstereceğimiz yörüngeleri tek tek izleyin. Masa üstüne gelen Sony P C Companion simgesine çift tıklayarak programı açın. İşleme başlarken telefonu bilgisayara bağlamanıza gerek yok. Bilgisayara telefonu bağlamadan devam ediyoruz. Çift tıklamayı yaptığınızda program açılacak ve hemen sol tarafta Sport Zone'u göreceksiniz. Sport Zone'un altında başlat seçeneği var. Bu başlat seçeneğine tıklattığınızda karşınıza dört farklı seçenek açılır. Sol üst tarafta telefon, tablet, bilgisayar yazılım güncelleştirme seçeneğinin altında da bir başlat göreceksiniz. Bu başlata tıkladığınızda karşınıza küçük bir kutu açılacaktır. Telefonu bağlamadığınız için telefon, tablet, bilgisayar bulunamadı şeklinde bir uyarı alırsınız.
Alt sağda bağlan seçeneği var. Onun hemen üst satırında ise telefonumu, tablet bilgisayarımı onar şeklinde bir opsiyon yer alır. Buraya tıklamanız gerekiyor. Buraya tıkladığınızda karşınıza onarılacak telefonu, tablet bilgisayarı seçin şeklinde bir uyarı gelecektir. Eğer daha önce yaptığınız bir işlemden dolayı kendi telefon modelinizi görebiliyorsanız ona tıklamanız yeterlidir. Ancak yeni bir telefon için veya ilk defa işlem yapacağınız bir telefon için alt sıradaki başka telefon, tablet, bilgisayar seçeneğine tıklayarak ileri demelisiniz. Bu bölüme de tıkladığınızda karşınıza verilerle ilgili bilgilendirme ekranı gelir. S D kart haricindeki tüm verilerin sileceği uyarısını yapacaktır program. Program daha sonra bilgisayarınızı işlem için hazır hale getirecektir. Bu aşamada beklemeniz gerekiyor. Hazırlanma aşamasında da karşınıza yine bilgilendirme ekranı çıkacaktır. Buradaki bilgilendirmeleri dikkatlice okuyun ve bu bilgilendirmelere uyun. Devam seçeneğine dokunduğunuzda bu sefer program şarj düzeyi ile alakalı, telefonunuzun şarj düzeyi ile alakalı uyarıda bulunacaktır. Şarj düzeyinin en az yüzde seksen olması gerekir. Ve geliyoruz asıl önemli noktaya, model seçimi. İster sağ üstte yer alan arama kutucuğuna model ismini yazarak, isterseniz listeden telefon modelinizi bularak ileri demeniz gerekecek. Daha sonra program telefonun hazırlanma aşamasına geçecektir. Burası önemli. Burada telefonu bilgisayara bağlarken ses kısma tuşuna basmalısınız. Sony modellerinde genelde ses kısma tuşu kullanılır. Ancak program ekranındaki uyarıyı lütfen dikkatle okuyun. Modelden modele bu tuş değişebilir. Bazen geri tuşuna, bazen ana ekran tuşuna basmanız gerekebilir. Biz örneğini gösterdiğimiz telefon için ses kısma tuşunu kullanacağız. Ses kısma tuşuna basılı tutarken telefonu bilgisayara bağlamalısınız. Bu şekilde telefon bilgisayara bağlandıktan sonra bilgisayarınız telefonun sürücülerini yükleyecek ve bir sonraki aşamaya otomatik olarak geçecek. Telefon bir sonraki aşamaya geçtiğinde lütfen telefonunuzu sabit bırakın ve mümkün mertebe oynatmamaya çalışın.
İşlem bittiğinde program zaten uyarısını verecektir. Telefonunuzun kablo ile olan, bilgisayarla olan bağlantısını kesin ve telefonunuzu güç tuşuna basarak açın. Telefonun açılma aşaması uzun sürebilir. Bu noktada lütfen telefona müdahale etmeyin. Kurulum ekranını görene kadar bekleyin. Kurulum ekranı belirdiğinde telefonunuzun kurulumunu yaparak yeniden kullanmaya başlayabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.